Herkese merhabalar. İki grubumuzu videosunu çektik. Ateşli havanın. Şimdi kime geldik? Su grubuna geldik. Yani balık, akrep, yengeçleri. Yakın olası gelecekte neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Balık, yengeç, akrepler. Bu videoya uyumlanmak için ilk önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve balık mısın, yengeç misin, akrep misin bunu belirtip baş harfini yazmayı unutma. Hadi bakalım. Balık, yengeç, akrepleri yakın olası gelecekte neler bekliyor? Bir bakalım. Bu aralar çok yoğunsunuz arkadaşlar. Bazen kendinize bile vakit ayıramayacak durumdasınız. Biraz geçmişe takılı kalmışsınız. Geçmişe takılı kaldığınız için yenilere kapı açamıyorsunuz. Biraz geçmişinizle mücadele içerisindesiniz ve seni seviyorum diyor. Böyle e, geçmişte düşündüğünüz bir insan ya da e, ilişkiniz yoksa bir ilişki ya da eksinizden bir itiraf ya da sevdiğinizden bir iltifatlar görebilirsiniz. Biraz duygularınız yoğun olabilir. E, bu esnada duygu yoğunluğu yaşayabilirsiniz. Yakın olası gelecekte. Peki. Tabii ki bunlar zamansız zamana niyet alınıyor arkadaşlar. Yine de belirtelim. Zamansız zamana niyet alıyorum. İçimden söylüyorum ama <laughs> dışımdan da söyleyeyim ki içiniz rahat etsin. Bu videoyu ne zaman dinliyor, izliyorsan o zaman senin için geçerlidir. Tabii uyumlu almak için ne yapmamız gerekiyor? Abone olmamız gerekiyor. Beğenmemiz, yorum yapmamız. Yani alma verme dengesinde ne yapmamız gerekiyor? Uyum sağlamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Balık, yengeç, akrep diyorum. Balık, yengeç, akrepleri yakın olası gelecekte neler bekliyor? Hmm. Ay kimden böyle inatçı birisinden haber mi bekliyorsunuz? Özellikle e, beklediğiniz bir insan var. İnatçı, biraz flörtöz, biraz böyle ateş grubu çıkmış ama ateş grubu olmayabilir. Bir insandan bir haber bekliyorsunuz. dokuz gün dokuz hafta dokuzu vakitlerde alıyor, alıyorsunuz bu haberleri. Hmm. Arkadaşlar kimin sözü nişanı var böyle ya?
Böyle hanede söz nişan olabilir. Sizin sözünüz nişanınız olabilir. Boğa burcu çıkmış. Boğa burcu birisiyle söz nişan yapabilirsiniz. Ya da boğa burcu birisine sözü nişanını duyabilirsiniz. Bir kutlama yapma olasılığınız var. Hmm. Birçoğunuzun ilişkileri bitebilir arkadaşlar ya. Birçoğunuzun ilişkileri bitebilir. İstediğiniz teklifler, adımlar var ise, özellikle bir de akrep burcu çıktı. Akrep burçları iyi dinlesin. Böyle güçleneceksiniz. Böyle eğer siz e, yakın olası gelecekte bir bitiş yaşadıysanız tekrar at, ayağa kalkıyorsunuz. Eğer sallantıda bir ilişkiniz varsa bu bitecek ama ardı peşi sıra size teklifler, adımlar gelecek. Bir tek boğa burçlu düşündüğünüz, sevdiğiniz biri var ise onu biraz sıkıntımız var. Ee, o biraz adımlarını yavaşlatacak ama böyle ilişkiniz yeni bittiyse, böyle özellikle akrep burcunda bittiyse tekrardan birleşmeniz var arkadaşlar. Biraz ne bileyim yalan söylediyseniz, oyuna geldiyseniz, aldatıldıysanız ya da planladığınız projeleriniz e, suya düşmüş olabilir. Biraz önünüzü göremiyorsunuz arkadaşlar. Bir staklanma enerjileri içerisindesiniz. E, ve özellikle özlediğiniz kişiden e, böyle birbirinizi takip edip ne yapacaksınız? Barışacaksınız. Evet. Su grupları barışma var. Hem nasıl? Özlemle. Hala sizi izleyen bir partneriniz var. Benim partnerim var, mutluyum diyorsanız size güzel bir teklif e, sunacak. Ve arkadaşlar özellikle böyle iş konularında, aşk konularında, kariyer konularında terfi teklifler alabilirsiniz. Şansınız her konuda çok ama çok açık. Aldım, kabul ettim. Barışmalar, başarılar sizi bekliyor. Peki melek kartlarım ne diyecek? Ona bir bakalım. Yüreğindeki işi yap. Yüreğinde ne yapman gerekiyorsa o işi yap. Biraz derin nefes al. Kocaman derin bir nefes al. Yani tüm sıkıntılarını, endişelerini bir kenara koy diyor. Yüreğindeki şeyleri yapmaya devam et. Çünkü senin ne yolun açık.
Hiç korkma, hiç çekinme. O kafana taktığın hayal kırıklıklarına uğradın. Ne bileyim ay bitti, ay böyle yaşadım, ay şunu yaşadım, ay bu böyle yaptı. Hepsini geç. Zaten senin eğer düşündüğün bir insan varsa seni zaten seviyorum diyor. Bir barışma da çıktı arkadaşlar. Ee, yine de şunu söyleyeyim. Önünüzü göremediğiniz meseleler olmaması için sözlerinize çok dikkat edin. Sözlerinize dikkat et, ederseniz hani o sevdiğinizle, aklınızdaki kişiyle, ex partnerinizle, kimse onunla tekrardan özlem dolu bir kavuşma var. İşinizde, kariyerinizde de şansınız çok açık. Haydi bakalım. İster niyet alın, ister bir, iki, üç deyip isminizi üç kez söyleyin. Bir diyenler bunu bir fırsat olarak gör diyor. Biri seçenlere bir fırsat var. Size bir fırsat çıkacak. İş, aşk, kariyer, ilişkiler konusunda ve bunu görmenizi istiyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Hadi bakalım. Balık, akrep, yengeç. İkide ne var? Aklında bir soru varsa bu konuya dikkatle yaklaş. Hani siz biraz hayalperestsiniz ya arkadaşlar. Dikkatli adımlar atın diyor. Ben size ne dedim? E, sözlerinize dikkat edin derim. Bu arada takıntılarınız, bağımlılıklarınız artabilir. Hayal kırıklarınız olabilir. Ama önünüzü göremeyebilirsiniz ama hepsi, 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 hepsi bitecek arkadaşlar. Çünkü son kartımız neydi? Bizim en sevdiğimiz kart. Barışma, şansının açıklığı. Haydi üç. Oo, üçü böyle çıktı. Bir daha seçiyorum. Haydi üç. Aa, bir daha böyle çıktı. Dur bakalım. Bir dakika. üç. Devam et çıktı. Biraz e, <laughs> gördüğünüz gibi aksilikler olsa da pes etmiyorsun ve devam et. Sorunun cevabı devam et. Hiç pes etme, zaten neydi? Senin yolun yakın olası gelecekte çok ama çok açık. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu.